Evet, Mert'in dedesi Ali dede yengeç yakaladı. Deniz, Bora ve Mert yengeçe bakıyorlar.
Nerede inceliyorlar bakalım. Hadi bakalım.
Yengeçe bakıyorlar.
Canlı canlı.
Canlı canlı.
<laughs> Dur bakalım Mert.
Evet. Bakalım yengeçe.
Bak. Yengeç içeride bak.
Yengeç. Deniz, yengeç ne yapıyor oğlum?
Bak. Oynuyor. Hoppa.
Oynuyor.
<laughs>
Manyak manyak. Manyak manyak.
Gel buraya.
Yengeç ne yapıyor oğlum?
Aa, yengeç. Ne yapıyor?
Bırak. Hadi bırakalım gitsin artık.
Evet, artık yengeci denize bırakalım gitsin.
Olmaz.
Hayır gitmesin.
Bırakalım gitsin. Hayır efendim, olur mu?
Ama canlıları öldürmemek lazım.
Olur mu? Öldürmek ayıp, günah.
Öldürmeyeceğiz. Bakıyorum.
Ha, öldürmeyeceğiz, bakıyoruz.
İyi günler.
Hayırlı günler efendim.
İyi günler. İyi günler.
Deniz, ne yapalım yengeci?
Niye bu şimdi durdu?
Ne yapalım Deniz? Denize yollayalım mı tekrar?
Ne yapalım?
Evet.
Peki Bora, ne yapalım?
Denize bırakalım artık tabii.
Yollayalım mı?
Hayata tekrar döndürelim.
Ne olur?
Denize hayata tekrar yollayalım mı?
Olmaz.
Yaşasın mı?
Evet. Onun da evine gidecek ama annesi babası var.
Hayır. Nerede onlar?
Denizdeler.
İçeride, denizin içinde. Evet.
Ne olur dedim.
Dedesi.
Yollayalım mı Bora? Bora, annesine yollayalım mı?
Yollayalım annesine babasına yollayalım onu bak.
Yoradı.
Mert, annesine yollayalım mı?
Üzülüyor bak, üzülüyor. Üzülüyor, üzülüyor.
Mert, sen de söyle hadi.
İstemiyorum.
Ama annesiyle babası bekliyor onu Mert.
Üzülüyor ama. Senin annen baban nasıl bekliyor İstanbul'da? Onu da bekliyorlar denizde.
Ama olmaz.
Olmaz ki. Sen kendin al hadi denize. Hadi. Hadi sen özgür bırak onu.
Hayır.
Hadi. Sen özgür bırak. Tamam mı?
Bu yengeç. Ama o şimdi ne?
Elini çek, elini çek, ısırır. Deniz, al onu götür, at suya. Yapabilir misin oğlum?
Ben yaparım.
Ha.
Aferin Mert. Hadi götür.
Hadi götür.
Hayata döndür. Aferin. Annesinin babasının yanına gitsin.
Bak, bak gidiyor. Annesinin babasının yanına gidiyor. Gördün mü?
Aferin Mert sana.
Aferin bak.